Kanalda Brawl Stars'a gelen, sizin de görüp de alamadığınız kostümleri göstereceğim. Mesela bu Ender kostüm. Denemeye gerek yok.
The box goes boom!
Şuna geçelim. Bunda da yok arkadaşlar.
Buenas noches.
Bunda da yok. Ben bulup geliyorum. Arkadaşlar, ayçiçeği Rosa var. O da Ender bakın.
Haha! Beaten by a boxing botanist.
Ben bulacağım gel. Arkadaşlar, bu gelecek Brawl Stars'a bir de. Bu da Ender yani aynı. Size şu elindeki şey de şu atışı. Geliyorum bulan. Arkadaşlar, bunlar Brawl Stars sezonu.
This ain't my first rodeo.
Sen bunları denemeye gerek yok.
Oh, sweetie.
Siz denersiniz.
Oh, too bad.
Ben geçiyorum. Arkadaşlar, Edgar'a bunlar gelmiş.
So awesome. YOLO! Woo!
Edgar'a bu gelmiş arkadaşlar.
LOL.
Bu var. Bunu zaten az önce gördünüz. İşte bunların hepsi renk var.
I could do this if I wanted to.
Biz direkt bundan başlayalım.
Whatever.
Eğitim alanında size göstereceğim. Güzel kostüm arkadaşlar.
This is so lame.
Yakalanıyorum. Bakın arkadaşlar, şu bu böyle. İyice bakın. Böyle de gidiyor bakın. Ben size kısa göstereyim. Böyle gidiyor arkadaşlar. Ne güzel kostüm. Ben diğerlerine geçeyim.
Coins.
Arkadaşlar, bu geliyor.
Free coins.
Galaxy arası Grifter nedir? Bu geliyor. Bunu da deneyin göstereyim arkadaşlar.
Only the best deals.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. De süperine bakın.
Ding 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 ding.
Error diye bir şey diyor. Bu kadar arkadaşlar. Bir de diğer kostüme geçelim. Arkadaşlar, bir de bu var.
Here comes the big boom.
Bu Ender zaten. Arkadaşlar, Colette'e bu kostüm geldi.
Don't run away!
Siz alamıyorsunuz ama size burada deneyerek göster. Bu arada Ender kostümleri göstermeyeceğim arkadaşlar. Deneyelim. <clears throat>
This is so cool!
Şöyle arkadaşlar.
Dumanımız. Şöyle gidip bir gelelim. Bu şeyden dolayı böyle oluyor. Mutasyon gibi bir şey olanlar var ya arkadaşlar. Görüyorsunuzdur yani. Biz diğerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu geliyor ama bunu zaten çıkarıp da alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da çıkmadan da deneyebilirsiniz. Gerek yok denemeye. Arkadaşlar Mendy'ye bu geldi.
Lollipop drop.
Geliyor yani, size alabilecek misiniz bilmiyorum. Süper Ender kostüm gayet Süper Ender'e göre güzel. Destansı olacak kadar da güzel ama güzel kadar da güzel değil.
Candy. <laughs> Not.
Bakın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar süper deneyelim.
Sugar blast.
Şöyle.
Sugar blast. Sugar blast.
Şöyle bir ona bir
Lifesaver. Sugar blast. Candy. Time for a lifesaver.
Bu kadar da arkadaşlar. Bakalım diğerlerine geçelim. Arkadaşlar şeyde bu geldi. Sokak modası şey. Bu arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Deneyelim. Fiyatını bilmiyorum. Kesinlikle destansı olacağını düşünüyorum ama fiyatını bilmiyorum. Böyle. Görüyorsunuz. Böyle süperimize bakalım. Yani güzel. Yani güzel arkadaşlar alınır. Zaten göreceksiniz bize. Burada denemeye gerek yok. Biz bir diğer kostüme geçelim. Arkadaşlar Sprout'a geldi. Çok güzel tatlı bir kostüm. Kızlar alır genellikle. Erkekler de alır da yani. Tatlı olduğu için kızlar alır. Deniyoruz yani.
I like trees.
Önce normal başlayayım.
Bu da süper arkadaşlar.
Planting.
Onu güzel.
Commencing
Ne oldu arkadaşlar? Bir saniye. Gösterici oldu az önce. Arkadaşlar hiç geçmiyor. Diğerine geçelim. Arkadaşlar Mico'ya bu geldi.
Countdown to chaos.
Geliyor yani normal Brawl Stars'a. Ben şimdi denemek amaçlı size göstereyim.
Countdown to chaos.
Bakın arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Eğer bu videoya yorumlara yazarsanız Brawl Stars indirmeyi size öğretebilirim ve Çin Brawl Stars nasıl buna beraber yükleniyor onu da öğretirim. İndirip oynarsınız yani arkadaşlar.
Going bananas!
Göstereceğim yani.
Baboon!
Şimdi diğer kostümle göstereyim. Arkadaşlar Clancy'ye bu geldi. Arkadaşlar size Muz Brawl Stars indirttireceğim ve Çin Brawl Stars nasıl iniyor bunları öğreteceğim.
Leave them
Siz oynarsınız zaten.
Come, crayfish.
Şöyle. Bunu bir üçüncü aşamaya da getirelim. Gördüğünüz üçüncü aşamayı. Kanat gibi bir şey çıkıyor. Böyle süperini de deneyelim. Şurada deneyelim.
Lobster! Pinch and
Böyle deneyelim. Ben açalım.
Marine mayhem.
Diğer kostümle geçelim. Arkadaşlar Finx'e efsanevi kostüm geldi. 3 tane arkadaşlar. Birisi King Mega Finx.
Bir de baş Mecha Finx. Zaten Mega olarak alıncaksınız 299 elmas mı öyle bir şeydi. Biraz normal biraz da. Deneyelim. Gayet güzel film. Gayet güzel pardon. Kostüm. Arkadaşlar böyle gidiyor. Bunu diğer kostümlere geçelim. Arkadaşlar Brawl Stars'a gelen şu kostümü ve diğer kostümü zaten görmüşsünüzdür. O dükkan kısmında var. Bir de bu zaten dükkan kısmında deneyerek bakabilirsiniz. Böyle arkadaşlar.
A gentle fan, a mighty wind.
Kaze'yi zaten biliyorsunuz bu geliyor. Gösteren başka YouTuber'lar vardır. Arkadaşlar video bu kadardı. Tekrardan hatırlatayım. Nus Brawl Stars indirmemi isteyenler bana yorumlara yazsın bu videoya ve Çin Brawl Stars indirmeyi öğreteceğim. Görüşürüz. Abone olun.